Kısmetimize bisiklet düştü galiba. İstanbul! İstanbul! Ulan Allahsız dursana! Kendini bir matah mı sandın ne? Yuu zibidi!
Oğlum Tarık, saksıyı çalıştır. Soygun sırasında yanında bir şahit olmalı.
Yuh kereviz! İnşallah lastiğin patlar he mi? Merhaba!
Merhaba.
Sana beddua etmiştim ama geri aldım. Ne tarafa?
İstanbul. Hadi atla.
Kardeşim, başka araba bulamadın mı? Üf, içi çok rahatsız bunun, mezar gibi.
Beğenmediysen in aşağı.
Eh, idare ederiz. Denize düşen yılana sarılırmış.
Yani yılan ben miyim?
Aa, haşa! Sözüm meclisten dışarı.
Pek pek. Şoför lafa tutma.
Ay sen kendini şoför mü sanıyorsun? <laughs> Bisiklet kullanana şoför denmez.
Benim kullandığım bisiklet değil. Triportör. Üç tekerlekli vasıta.
Yani bisikletin ağababası.
Pek pek öyle olsun. Lafa tutma beni.
Laf aramızda yumurta gibi çocuk. Allah sahibine bağışlasın. Biraz sıskı ama bunu hamsiyle besleyeceksin. Eh, o zaman adama benzer.
Fıstık gibi kız. Bunu giydirip süsleyeceksin. Cümle sosyete kızları hasetlerinden çatlayacaklar. Zavallı biraz sonra başına geleceklerden habersiz. Soygunda altını ıslatmazsa iyi.
Öf. Atışmak gibi olmasın ama şu çantanı arkaya atıversene.
Kızım, o çantanın içinde iki yüz elli bin lira var.
Hasse.
Ha, inanmıyorsan aç da bak.
Hasse. Para!
Ya, şimdi kapa çeneni.
Aa, ye, ye.
Bir kokuşmalı kokuyor bu ya.
İlaç niyetine ye şu hamsi ekmeğini.
Kusacağım.
Gözlere kuvvet verir. Yolumuz çok uzun daha, neme lazım?
Yemem yahu, çek şunu!
Ee, ye! Ye, bayılacaksın ama ye!
Asıl burnumun dibinden çekmezsen bayılacağım. Çek!
İşte burnundan çektim, ağzına götürdüm, ye ye! <laughs> Ulan şu talihime bak be! İnsaniyetlik yapalım dedik, başımıza bela aldık.
Hı? Bu numarayı bir Amerikan filminde görmüştüm. Hazır ol! Harekat başlıyor!
Ya başlıyor ama sonunda deliğe tıkılmak da var.
Cabbar tarafından mezara tıkılmaktan iyidir herhalde.
Ya haklısın.
Hadi saatini hazırla.
Ve saatim.
Bir saat sonra harekete geçiyoruz. Tamam mı? Tamam mı?
Tamam. Evet, hadi.
Hı, hadi.
Yolumuza devam edelim ya, yemek yemenin sırası mı şimdi?
Açayı oynamaz.
Ee, zıkkım lan öyleyse, ne yapalım, öyle olsun.
Buyurun. Hoş geldiniz.
Manyak mısın ulan? iki yüz elli bin kibrit çöpü gibi atılır mı? Bende yirmi beş bin var, gözümden sakınıyorum.
Yirmi beş bin hamsi mi?
Has! Has para!
Hmm.
Ulan oğlum salak mısın nesin? Çantana sahip olsana be!
E? Buyurun efendim. Beyaz peynir, kavun, sonra bir duble...
Baş. Emreder.
Bir duble rakı, çabuk!
Şimdi beyim.
Bu mu yemek lan? Hem içki içmesen, araba kullanacaksın.
Sen beni düşünme.
Seni niye düşüneyim? Kendi canımı düşünüyorum.
Ben senin şoförün müyüm be? Çattık belaya ya. Oo.
Has,
Ha?
Buyurun efendim.
has ekmek!
Ha.
Al şunu.
Hı, de.
Soygun tırnak makasıyla yapılmaz.
Allah vere de kan akmasa bari.
Ulan inek, tabancalarımız sahte, karşımıza çıkanların kanını akıtmaz, al hadi.
Hmm.
Teh.
Biliyorum. Ama ben sana kendi kanımızdan bahsediyorum.
Sahi be. Vazgeçelim mi?
Hmm, o zaman da Tarık bizim kanımızı akıtır.
Doğru, başka çaremiz yok, ne yapalım?
Hmm.
Amma da nane mollasın be! Bir kadeh rakıyı bitiremedin, yuh!
Kızım buna aslan sütü derler.
Hmm.
İki damla içtin mi feleğini şaşırırsın.
Hastir lan! Hmm. Hmm. Has rakı!
Eller yukarı.
Bu ciddi ve planlanmış bir soygundur. Kımıldama!
Bağırma lan! Sağır değiliz.
Kızma abla, alt tarafı bir ekmek parası için soygun yapıyoruz. Şimdi herkes parasını ve eşyalarını masanın üstüne koysun. Anlaşıldı mı?
Ben karıştırma, karıştırma oranı. Bir numara yapanın gözünün yaşına bakmayacağız.
Şşt! Ulan bir şeyler yapsana! Mangırları yiyecekler!
Şşş, kes sesini. Bunlar zevk için adam öldürürler ha.
Burada bil!
Tanıyor musun oğlum onları?
Hı, aman ne komik! Can ciğer arkadaşlarım. Nereden tanırım be?
Hmm. Al bakayım. Sesi falsolu.
Ha?
Dur bakayım. Beş dakikada ileri.
Nasıl olur abi? Tam iki bin lira verdim o saate.
Mah! Kazıklamışlar seni. Al geri ver.
Oh.
Çabuk dikil paraları. Ha dikil diyorum, sökül. Hmm. Ulan utanmıyor musun? kırk liraya yola çıkmaya utanmıyor musun sen?
Abi ne bileyim ben sizin geleceğinizi.
Kes sesini. Bir daha fazla para bulundur yanında.
Peki, peki. Olur, olur abi.
Terbiyesiz herif. Nerede? Soyulacak adamlar nerede? Göremiyorum.
Bu ne pislik! Bu ne pislik! Masalar tozlu, tabaklar yağlı. Ceza olarak iki onluk vereceksin.
E, peki abi, şimdi bir dakika.
Çabuk!
Çabuk söyle bakayım sen de.
Bir, iki, üstü kalsın.
Avucuna koy.
Bereket versin.
Çeneyi bırakalım beyler. Herkesin işi var gücü var değil mi ya? Parayı aldınızsa çekin cüzdanı gidin. Hadi.
Domuzdan yana mısın lan? Neredeyse paraları bayram şekeri gibi ikram edeceksin. Ha.
Hani yok mu başka parası olan, yok mu başka parası olan?
Gel abi.
Geldim. Neredeyim? Buradayım. Tut beni. Ölmek istemiyorsan çabuk paraları çık. Çabuk!
Bende para yok.
Numara yapma inek!
Hmm.
Suratından belli. Sende en az iki yüz elli bin pangonat var.
Est!
Höt!
O kadar para bu kansızda ne arasın?
Suratından belli.
Ya adamın yüzü banka cüzdanı mı be?
Boşuna uğraşma. Bunlar usta soyguncu. Çantada iki yüz elli bin olduğunu anladılar.
Çüş ayı! Bari elinle ikram et paraları!
Ver şunu bana.
Bırak!
Dur.
Kız dursana, yiyeceksin kurşunu şimdi ya!
Zorlama.
Ulan
Ver şunları!
Bana bırak.
falso, beni değil, hırsızı tutsana be!
Bir dakika.
Bırak!
Onlar ver şunu bana.
Bırak! Tutun, yakalayın!
Ay ben de tuttum.
Kaçacak!
Vay! Ayağım!
Yakın ulan şu lambayı, yakın da ben
Tamam çanta bende, kaçalım hadi.
Ya ışık geliyor, ışık geliyor, ışık geliyor.
Çantayı getirdim.
Ha, bir şey yok, bir şey yok.
Kaybolan var mı?
Tüh, Allah kahretsin! Beğendin mi lan yaptığını?
Ee, ne var ulan? Çantayı kurtardık ya işte.
Ey Allah'ım be!
Çantam! Benim paraları yürüttüler.
Beter ol.
Kaçmayın ulan! Kaçmayın!
Cemile!
Durun ulan! Kaçmayın dedim! Ben adamın anasının eline kına yakarım be!
Ya bırak kınayı!
Benim paramı almak anama sövmek demektir lan!
Ya yeter artık be!
Kaçmayın be inekler!
Yet!
Sıçtığınız yere kadar kovalamazsan bana da Cemile demesinler ulan!
Demezlerse demesinler, yeter artık! Yeter artık be! Zaten her şeyi berbat ettin.
Bırak ulan! Ulan zırtapoz, paralarını kurtardık, fena mı ettik? Şimdi sıra benim paralarda. Hadi yürü tak.